Akşamlar. Ben asistanınız Şefika. Size nasıl yardımcı olabilirim?
İsminizi alamadım.
İsmim Şefika. Nasıl yardımcı olabilirim?
Şefika Hanım merhaba. Alo.
Dinliyorum sizi.
Şefika Bey.
Dinliyorum sizi.
Merhabalar. Ee, telefon ile alakalı bir sorun vardı da yardımcı olabilir misiniz?
Merhaba. Tabii efendim, yardımcı olmaya çalışayım.
Tamam.
Evet, nedir efendim sorununuz?
Kartımı bulamıyorum.
Telefon kartınızı mı bulamıyorsunuz efendim?
Evet. Ya ben şimdi bunu takıyorum ama olmuyor. Başka kartını da deniyorum da olmuyor yani. Neden acaba?
Anladım. Hangi hangi operatöre bağlısınız?
Barzo. Bimcell.
Anlayamadım.
Bimcell.
Bimcell.
Ha.
Efendim böyle bir operatör ismi, e, telefonunuzun markası mıdır bu?
Hayır. Bimcell. Bimcell. Bunu geçen akrabanın, görümcenin oğlu e, aldıydı da bana geldi kontrol yükledi dedi.
Bimcell nedir efendim?
Dede dede dedi, ben de, ne var dedi dedim burada dedi.
Ben sizi anlayamıyorum.
Dede dedim dedi.
Anlaşılır şekilde konuşur musunuz? Sizi şu an anlayamıyorum efendim.
Bimcell, telefonun hattının markası Bimcell hanımefendi.
Anladım. Efendim kartınızı kaybetmişseniz, telefon kartınızı kaybettiyseniz bağlı bulunduğunuz operatörün müşteri kaydını ileteceğim size.
Kartını şöyle bir şey de geçen dedi bana çocuk dedi geldi dedi baba dedi onu sana. Ha?
Eğer telefon kartınızı kaybetmişseniz bağlı bulunduğunuz operatörün müşteri hizmetleri kaydını ileteceğim size.
Ben tamam Bimcell operatör müşteri hizmetlerini araya ara ara.
Bimcell operatör.
Bimcell evet. Google'ya yaz, Google'ya yaz, Bimcell çıkar, Google'ya yazınca Bimcell çıkar. Bana görümcemin çocuğu aldı dedi, dede dede dedi, dede, dedi ki dede bir dakika dedi ki dede al bu bir.
Biz biz Google kullanmıyoruz efendim. Sistemimizden kontrol ediyoruz kayıtları.
Nereden kontrol ediyorsun? Siz de tamam tamam.
Sistemimizden kontrol edebiliyoruz. Bimcell olarak kayda ulaşmaya çalışıyorum ben müşteri hizmetleri kaydına efendim.
Tamam. Google'lardan da bulabilir, Google'lardan da bulabilir. Bana dedi ki tamam.
Yardımcı olmaya çalışacağım. Müşteri hizmetleri kaydını kontrol ediyorum efendim.
Tamam.
Efendim bununla ilgili dilerseniz bizim teknoloji destek hattımız var. Oraya da aktarabilirim.
Tamam.
Oradan da destek alabilirsiniz. Sizi teknoloji destek hattımıza aktarmamı ister misiniz?
Google'ya mı aktaracaksın? Google'ya mı aktaracaksın?
Hayır, bizim oraya aktarmamızı siz efendim.
Safi inanamıyorum. Yanlış anons. Efendim?
Siz beni duyabiliyor musunuz? Sesim geliyor mu size?
Hanımefendi ne? Evet geliyor şu an benim sesim. Sen beni Google'ya aktaracaktın.
Hayır, Google'a aktarmayacağım efendim.
Bekliyorum.
Bizim teknoloji destek hattımız var. Oraya aktarabilirim. Oradan destek alabilirsiniz.
Tamam.
İster misiniz aktarmamı?
Nasıl gideceğim ben oraya şimdi?
Efendim siz gitmeyin. Ben
Araba mı gelecek gecenin bu saatinde?
Efendim ben buradan size teknoloji destek hattımıza aktaracağım.
Yalnız benim Akbil'de herhangi bir paso şeyi yok yani. Taksiyle mi gelecek yoksa Facebook'a mı aktaracaksınız?
Efendim bir yere gitmiyorsunuz. Ben size teknoloji destek hattımıza aktarabilirim. Oradan bilgi alabilirsiniz. İster misiniz aktarmama?
Aktarabilirsiniz, tamam, ben bekliyorum. Kim alacak beni peki?
Peki. Efendim siz hattan ayrılmayın. Tamam mı? Biz, ben size teknoloji destek hattımıza aktarıyorum.
Tamam, bak o olaya aktar beni.
Ben sizi Google'a aktaramam. Teknoloji destek hattımıza aktarmamı istiyor musunuz efendim?
Tamam, teknoloji Google hattına aktaracaksın.
Efendim bu şekilde yardımcı olamıyorum.
Beni
Teknoloji destek hattımıza aktarmamı ister misiniz?
aktarın. Alo olsunlar bana, benim mağduriyetimi giderilsin. Görümcemin oğlu geldi bana dedi ki dede dedi, al dedi.
Peki size teknoloji destek hattımıza aktarıyorum. Beni dinliyor musunuz?
Tamam teşekkür.
Beni duyabiliyor musunuz?
Evet görüm. Evet duyuyorum şu an, görümcemin oğlu geldi dedi ki.
Evet. Beni dinliyor musunuz efendim?
Evet.
Sizi teknoloji destek hattımıza aktarıyorum.
Dinliyorum.
Lütfen hattan ayrılmayınız. İyi akşamlar diliyorum.
İyi geceler, sağ olun, teşekkür ediyorum. Kafayı yedi. Varan iki.
İyi akşamlar, ben Şerif. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar Şerif Bey. Telefonumun hattını Google'ya aldım da Google Bimcel'den aldı. Dedi Şerif Isı. Ee, o dedi ki Bimcell hattı. Bu, ben bulamıyorum müşteri hizmetlerinin temsilcisini. Google'ya sorduk da Google'a bulamadı. Arkadaş beni buraya aktardı. Acaba bana görümcemin oğlu geldi dedi ki dede dedi böyle böyle dedi. Yani.
Şu an sesinizi çok kısık bir seviyede almaktayım. Tekrar rica edebilir miyim lütfen?
Şerif Bey, soyadınız Isı mı? Şerif Bey.
İsmim Şerif.
Şerif Bey.
Evet.
Merhabalar. Benim bir telefon hattım var.
Merhabalar.
Siz uzman müşteri temsilcileri Google'a siz değil misiniz?
Evet, yüz on sekiz yirmi teknoloji destek hattıyla şu an görüşmektesiniz.
Evet, teknoloji destekliyle, evet Google'a siz.
Yalnız sesiniz çok kısık bir seviyede gelmekte.
Tamam. Hangi kasabanın, hangi kasaba oluyor bu?
Teknoloji destek hattıyla şu an görüşmektesiniz. Yardımcı olmamı istediğiniz herhangi bir konu bulunuyor muydu?
Hayır, bana arkadaş dedi ki ben dedi sizi aktaracağım dedi ilgili birime. Ben bir hat aldım Bimcel'den. Bunun müşteri hizmetlerinin telefon numarasını bulamıyoruz. Size aktardılar. Aa siz suskun... Alo. Evet. Siz suskunlardaki şerif misiniz?
Alo.
Şu an sesinizi alamıyorum. Sesimi alabiliyor musunuz?
Acaba bana Bimcell'in müşteri hizmetlerinin telefon numarasını verebilir misiniz?
Turkcell müşteri hizmetlerinin telefon numarası istiyorum.
Arkadaş hayır, Turkcell değil, Bimcell, Bimcell, Bim, Birleşik Marketleri. Kocan dedi benim görümcemin oğlu geldi dedi, dede al dedi. Dede bana dedi bu hattı al dedi, verdi içine altı T L yükledi, ben konuşuyorum konuşuyorum, dakikası kırk kuruş. Bimcell.
Anlıyorum. Şu an mevcut e, telefon numarasını iletiyorum. Lütfen not alınız.
Evet.
dört yüz kırk dört
Ha.
dört
Ha.
beş yüz elli bir.
Bu hangisinin Google'sı?
Bimcell müşteri hizmetlerinin telefon numarası.
Ha. Tamam Şerif Bey. Ecevit Orhan'a selam söyleyin. Saygılar sevgiler çok.
Şu an sesinizi almakta güçlük çekiyorum.
Ecevit Orhan'a selamlar Şerif Bey. Bilal Şerif. Görüşmek üzere. Bilal Bey.
Ya, yardımcı olmamı istediğiniz farklı bir konu bulunuyor muydu?
Hayır, Sarı'ya selamlar. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kal insan evladı.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
İyi insanlar. Google'a selam. İyi günler. Sağ olun. Kadın var ya. Kadın böyle şok oldu, şok. Bu <laughs> Barzo taklidi daha iyi oluyor mesela. Daha iyi oluyormuş. Halil söyle.